Hoş geldin.
Hoş bulduk. Uyudu mu?
Hı hı. Valla senden daha heyecanlı.
Sayın seyirciler, TÜRKSAT 1A uydusunu yörüngeye yerleştirecek füze, fırlatılışından 13 dakika sonra irtifa kaybederek düştü. Gerçekten çok talihsiz bir an.
Oğlum. Aslan oğlum benim. Sen hayallerinden sakın vazgeçme, olur mu? Yorulsan da, kaybetsen de sakın vazgeçme. Tamam mı?
Herkes çok dikkatli olsun.
3, 2, 1. Başardık baba. Başardık.
Bazen zorluklarla karşılaşsak da hiçbir zaman vazgeçmedik. Milli gururumuz TÜRKSAT 5B artık yörüngesinde ve göreve hazır.